Nazar olan gözüm ay kız.
Kulak başı pıtırak, ay sarı seyranlı kız. Kulak başı pıtırak, belə maralı ceylanlı kız. O yar gelsin oturak, ay sarı seyranlı kız. O yar gelsin oturak, belə maralı ceylanlı kız. Bir o dersin bir de ben, ay sarı seyranlı kız. Bir o dersin bir de ben, belə maralı ceylanlı kız. Bu sevdadan kurtulak, ay sarı seyranlı kız. Bu sevdadan kurtulak, belə maralı ceylanlı kız. Bulağı bulandırma, ay sarı seyranlı kız. Bulağı bulandırma, belə maralı ceylanlı kız. Gözümü dolandırma, ay sarı seyranlı kız. Gözümü dolandırma, belə maralı ceylanlı kız. Senin yarın burada yok, ay sarı seyranlı kız. Senin yarın burada yok, belə maralı ceylanlı kız.